Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Doğsun ile ilgili tüm detayları paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Umarım videolarımı anında izliyorsunuzdur. Ee, Hande Erçel'in güzel evi, ev tarzı sahip. Ee, büyük pencereli ve e, eşrap detayları sahip ev tam olarak Hande erçilin kimliğini yansıtıyor arkadaşlar doğal güzelliğiyle göz kamaştıran oyuncunun evinde çok zaman geçirdiği biliniyor ancak bu evde tek zaman geçiren kişi de Erçel değil, Kerem Bürsin de bu evde sevgisi kadar zaman geçiriyor ve ikninin birlikte yaşamaya başladığı konuşuluyor. Hande Erçel'in önümüzdeki dönemde evinde bir resim e, atölyesi kuru, e, kurmak istediğini ve burada yaptığı resimleri sevgilemeye düşündüğü biliniyor. Kerem Bürsin de sevgisine bu konuda tam destek oluyor. Çiftin birlikte yaşadıkları iddiası da Kerem Bürsin'in her zaman mutfak tezgah e, olan protein tozunun anda erçiliğin pek çok paylaşımında arkada göründüğünü fark eden dedektif gibi takipçileri sayesinde ortaya çıktı sevilen çiftin evliyeye adım adım yaklaştıkları da yakın çevresinde gelen bilgi arasında yer alıyor arkadaşlar anında kerem ile ilgili handa erçil ile ilgili tüm detayları videoları kareleri gizli olan tüm resimlerini anında bilmek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız hangi TV kanalında olsun Hoşçakalın.